Merhaba sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar. Bu videoda 15-30 Nisan tarihlerinde bakalım sevgili akrepleri neler neler bekliyor. Bakımlarım tamamıyla genele yöneliktir. Bireysel değildir. İlk saniyeden, ilk cümleyle sizi yakalayamayabilirim. Binlerce kişiyiz. Herkesin konusu aynı değil. O yüzden elimden gelince aşk, iş, eğitim için bakın bunu bunu söylüyor demeye çalışırım. Çok uzatmak istemiyorum. Ama onun haricinde de konular bu yönde. Bakın uyarı var. Dikkat edin. Dediğim yerlerde alıp cebe koyuyorsunuz. Güzel olanları kabul ediyorsunuz. Güzel olmayanlar bir kulağımızdan giriyor. Filtrelenerek diğer taraftan çıkıyor arkadaşlarım. Hadi bakalım, güzellikler sizin olsun. Şu tarafa doğru bir patladı. Bu arada diğer elimi kullanmayacağım. Birazcık problem var diğer elimde. Gösterip de böyle aa arkadaşlar bakın elim ne kadar kötü, ha ha hemen beğenin <laughs> demek istemiyorum. Sevmem öyle şeyleri. O yüzden tek elimle beni ne olur idare edin. Tamam. Şimdi arkadaşlarım bu tarafa doğru. Size göre ters tarafta kalabilir. Bana göre sağ tarafa doğru. Yani gösteremediğim kolumla aldım. Sağlığım, param, gücüm, kuvvetim, arkadaş çokluğum. Tabii diyeceksiniz şimdi kapanma var. Kapanma olmasına rağmen yine de bir arkadaş grubunuz var. Mahallenin önüne çıktığınız, apartmanda gidip geldiğiniz, örnek veriyorum. Herkesin hayatı bir değil ama görüşüp telefonda sohbet ettiğiniz insanlarda bir sonraki döneme yönelik, ileriye de yönelik toplu gruplara, organize etmelere, organize olduk şuraya gideceğiz. Organize olduk böyle böyle bir yer var, işte arkadaşım davet etti oraya gidiyorum. Gidiyoruz, ailece gidiyoruz, şöyle böyle deme durumlarınız var. İleriye yönelik aileyi de kapsayan, işte işe girdiğiniz zaman sadece bireysel değil. Tabii ki aileyle beraber aslında işe giriyorsunuz. O ki iş içinde biraz daha AK harfleri, şurada <laughs> gözüme çarpıyor. AK harfleri var. Onu da söylemiş olayım. Aşk konusunda A harfi çok daha baskın. Sadece A harfi değil, A, Y ve V harfleri var. Ad soyadda A, Y, V harfi olan biri. Şöyle göstersem görünür mü? Ay yazıyor. Eğer görünmezse fotoğrafını çeker, koyarım. Şu sağa sola bir yere koyarım mutlaka. Gerçekten bir ay yazısı var. Ve üstünde de V var. Biraz daha F'ye benziyor evet A harfi ama değil. Tam altında da bir tane tavşan var. Şimdi birisi demek ki sizin canınızı sıkmış.
Bu sıkan kişi, hadi sakinim, yani muhabbeti kesiyorum, kenara bırakıyorum, kavga dövüş nereye kadar? O yüzden o kişiyle ilgili konuları bir kenara bırakıyorum ki bu kişinin büyük ihtimalle koç, boğa ya da ikizler olması büyük ihtimal. Uzun zamandan beri de net bir iletişim aranızda olmayabilir. Güneş yükselen ay burcu, koç, boğa, ikizler olabilir. Bu kişilerle birazcık iletişimi azaltmış olabilirsiniz. Hiç sohbet etmiyor, hiç umurunuzda bile olmayabilir. Karşılıklı umursamama durumları, adım atmama durumları olabilir. İş, patronunuz olabilir. Size iş verecek insan olabilir ya da size gelecek işin, her şeyin bir burcu var çünkü. Hani onunla ilgili beklediğiniz zamanlar, haberler varsa ve gelmiyorsa bu hafta bunların haberini alma. Çünkü A harfi başlangıçtır. Y harfi tercih etmek, bir yöne yönelmek ve V harfi için her zaman ne diyorum? Kendinize falınızda gördüğünüzde bilebilin diye söylüyorum her zaman bunların anlamlarını. V harfi de her zaman geleceğe yönelik edilmiş sözlerden, edilmiş vaatlerden ve verilen sözlerden, geleceğe yönelik planlardan, planlamalardan bahsediyor. Ama bu biraz daha sizin bireysel kararlarınız değil, biraz daha aileyi kapsayan, ailem ve ben, ben ve eşim, ben ve çocuklarım dediğiniz olaylar ya da hayatınızda bir üçüncü kişi varsa olabilir. İşte ben ve o, artık diğer tarafı düşünmüyorum, ben ve o deyip böyle yakın yakın düşündüğünüz olaylar var ki bu kişiye karşı bir güven bozukluğu yaşanmış. Şimdi tekrardan yerine konmaya başlıyor. Şimdi şurada güzel bir beyaz kağıdınız var ama şuradakini ben başta tırtıl zannettim. Aa dedim ne güzel solucan ilerliyorlar. Aa değil, bu bir yılan. Ama çok küçük bir yılan ve başı, umarım gösterebiliyorumdur. Başı ezilmiş bir yılan. Güzel. Demek ki bu hafta size zarar vermek, işte çünkü güzellikler geliyor. Güzellikler geliyorsa bir plan aşamasını geçmişsiniz çünkü. Artık hayata geçirme vakti. Ve bu hayatı, işlerinizi, güçlerinizi, plan, proje, işte madem kapanma var, ne yapayım? İşte evi toparlayıp düzenleyelim. İşte eşyalar değişecek, edecek. Bu süreyi de böyle kullanayım. Eğitim konusunda hızlanıvereyim. İşte kilo vereceğim. O zaman işte Ramazan olsun, bu süreç olsun. Benim için kendimi değiştirme, evimde bir şeyleri değiştirme, işte aile içi iletişimimizi kuvvetlendirmeye yönelik şekilde geçecek diyeceğinizden. Ve evet, her ne kadar pandemi de olsa ben de işimi pandemi zamanı açtım. Birçok arkadaşım pandemi zamanında işe de girdi, işte yaptı. Onlar da oldu arkadaşlar. Sizde de böyle bir şans görüyorum çünkü o yılanın başı artık ezilmiş. Sizin o elmanızda Yani hayatınızdaki iradenizi, hayatınızda ortaya koyacağınız aklı, mantığı özellikle gerektiren işlerde o kurtçuk, o yılancık artık elmaya girip elmayı çürütemiyor. Yani sizin tezlerinizi, sizin yaptığınız işleri baltalamak, sizin aşkınızı baltalamak, eşinizle, sevgilinizle ya da hayatınıza yeni girecek kişilerle aranızı sürekli bozan birileri varsa o kişiler şöyle bir kenara gidiyor. Çünkü artık başları ezilmiş. Elmanız gayet güzel, gayet parlaktır eminim. Elma çıkmamış. Ama burada bunu gördüğüm için kimse sizin hanenize, paranıza, maddiyatınıza artık zarar veremiyor. Tabii ki bu elmanın çekirdeklerini çıkarıp toprağa dikmek ve ondan yeni bir ağaç elde etmek için de iki vaktiniz var. Çok büyük kağıtlar 2 yıldır. 2 yıllık bir süreciniz önünüzde var. Belki 2 yıla kadar üniversiteyi bitirebilirsiniz. 2 yıllık bir üniversite durumunuz olabilir. 2 yıla kadar iş bulabilirsiniz ama bu hafta ya da çocuklarınız için söyleyeyim. Bu 2 yılın başlangıcı belki bu hafta sizler için. Bu hafta her türlü yılanın başını ezdiğinizde kimse zaten artık önünüzde duramaz. Ne aşk konusunda, ne iş konusunda, ne sağlık konusunda arkadaşlarım. Şöyle bir devam ediyorum. Bakar mısınız? Ben bunu bir balinanın kuyruğu gibi gördüm ama değil. Bu aslında bir bitkinin 2 tane güzel yaprağı ama çiçek yok. Şimdi çiçeğin olmaması bu yapacağınız işin iş, para, eğitim konusunda şu anda henüz sizi cezbetmeyeceğinden. Bakın her iş zordur. Cezbedici yanlarını önce görmek istersiniz ama size gelecek iş cezbedici, harika hayallerimi süsleyen bir iş değil. Çünkü çiçek yok. Çiçek olsaydı diyecektim ki wow, hayallerinizi gerçekten süsleyecek bir iş geliyor. Hayır, baştan değil. Orada o yaprakların, o kuru yaprakların, kuru değil aslında da normal dümdüz. Yaprakların arasından bir çiçek çıkartmak sizin elinizde. Ki sizler böyle bitki, çiçek, onları seversiniz. Akrepler sever. Çiçekler, hayvanlar severler. Hani o çiçeği yaratabilmek, yaratmak tövbe haşa ama oluşturabilmek diyelim sizin elinizde. Bu hafta iş konusunda size 2 tane yaprak verecek ve 2, 2, 2 diyorum. Demek ki 20'li vakitlere çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bu ilk belki uyarınız olabilir, ilk mesajınız olabilir. Ve yapraklar, çiçekler ve yapraklar, çiçekler ve yapraklar. Bakın amma çiçek ve yapraklar var. Gene aynı şekilde çiçekler ve yapraklar.
Yani bakın ne kadar çok mesaj aldınız şu an. Burada da aynı şekilde çiçekler ve yaprak. O tarafı görseniz çiçekler, yapraklar dolu. Bir sürü saksı var önümde. Ama bakın ilk mesajınız bu. Demek ki tohumlar atılmış, bir şeyler oluşmuş. Sizin yapmanız gereken tek şey sürece dahil olmak. Dahil olurken bireysel değil, en başta anlattığım gibi ailenizle beraber bu sürece dahil olmak gerekiyor. Belki siz sadece bu işin incecik bir fidanısınız, incecik bir yaprağısınız. Aileyi de işin içine kattığınızda, sevdiğiniz insanla beraber, sevdiklerinizle beraber bu işe güce giriştiğinizde hep beraber sizin işiniz için, paranız için, eğitiminiz için 10 lira 5 lira kitap alabilirsiniz. 10 lira 5 lira, 3 lira 5 lira bir şeyler işinizi belki evden kurabilirsiniz. Aldığınız desteklerle beraber zaten ilerleyeceksiniz. Değil mi? Bundan bahsetmek istiyorum aslında. Aile figürü, aileler bu süreçte çok çok ön planda görünüyor. Zaten A harfinden bahsettim. Alfadır, başlangıç yapmak demektir. Y harfi aynı şekilde seçim yapmak ve seçilen yolda ilerlemek demektir. Biraz daha seçim haftası, o yüzden karışık bir hafta. Çiçeği soldurabilirsiniz. O çiçeği alıp o yapraklardan bir ağaç da yaratabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin elinizde. Şimdi arkadaşlarım 3 katlı, çok özür dileyeceğim. Ya ben işte ölümden korkuyorum, vefat durumundan korkuyorum diyen arkadaşlar birazcık videoyu ileri sardırsın. 3 katlı bir yatış durumu var. Şurada. Tam şurada. Bu yani vefat olarak söylemek istemiyorum. Olursa benim yüzümden gibi görünüyor çünkü. Öyle olsun istemiyorum. Alınan bir haber niteliğinde, alınan bir haber sonucunda hayatımız her zaman günlük güneşlik değil. Sizin hanenin çok çok dışında olmasına rağmen aa vah tüh diyeceğiniz ama birilerinin belki haneden, kesinlikle hanenin bayağı dışındaki kişiler bunlar. Tansiyon düştü, işte tansiyon düştü, sinir krizi geçirdi, şöyle oldu, böyle oldu, işte sınava girecekmiş, girememiş, uyumuş kalmış. Her gün ne sınav var bilmiyorum. İşte ondan çok morali bozuldu, şöyle böyle. Kendini parçaladı gibi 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 haberler alma durumunuz var. Ha bunu haberlerde de görebilirsiniz çünkü hanenin bayağı dışında. Belki aynı ilçede olduğunuz bir yerin haberi de olabilir. Yani bir cinnet geçiriyor birisi ve tansiyonu düşüp öylece yatıyor. Tam 3 kişi. Niye size çıkmış anlamadım. Demek ki oradan almanız gereken bir mesaj var. Hadi bakalım dileğinizi tutun arkadaşlarım. Vallahi ne dilediyseniz güzel. Sonuca da ulaşıyor.
Arkadaşlarım hane içerisinde şimdi olmak zorunda değil. Eşiniz hariç eğer evliyseniz başka bir yaşça büyük birisi var mı? Yoksa da 15-30'da geliyor. Arkadaşınız olabilir, anne, kayınvalide, artık kimse. Geliyor ve size böyle emir yağdırır gibi bir hareketi, bir tavrı var. Belki beraber yaşıyor olabilirsiniz. Mümkün. Çünkü akrep burçları büyüklerle alakalı zaman zaman sıkıntı geçirebilen bir burç. Ya bir, tabii ki Allah korusun ama bir büyü olayı yaşamıştır ya da gelip başında duruyordur. Akreplerin böyle bir handikapı olabiliyor çünkü. Böyle bir durum varsa biraz daha eziyet gibi gelebilir. Yoksa başınıza böyle bir büyüğün gelmesi ve tabii ki bir kişinin gelmesi demek bütün evin yerinden oynaması demek. Böyle bir durum olabilir. Demek ki eve gelecek yaşça büyük bir misafir var. Varsa da biraz daha iki katına yaptıkları davranışları birazcık olumsuz manada yükselebilir arkadaşlarım. Bu bir. İkincisi, hiç hayatımda kimse yok, evli değilim, kimseyi de düşünmüyorum diyen arkadaşlar için bir spor ayakkabı görünüyor. Kaç yaşında olursanız olun sizden böyle birkaç yaş daha büyük, pardon büyük değil küçük küçük, çok özür diliyorum. Siz daha büyük kalıyorsunuz. Birkaç yaş, birkaç ay kadar küçük bir kişiyle tanışma durumunuz gündemde olabilir. Zaten az önce A, Y, V harflerini sizlere vermiştim. Öyle yenilenmiş ya da yepyeni birisi hayatınıza gelme durumu var. Şöyle bir devam ettiğimde minik bir fare var. Şimdi dedim ya, haneye bir topluluk da var. Bir topluluğa girme durumu var. En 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 başta eğer dinlediyseniz. Oradaki toplulukta size böyle yani cüzdanınıza, telefonunuza, verdiğiniz bilgilere vesaire dikkat etmeniz gerekiyor girdiğiniz toplulukta. Yani yaşınızı, başınızı verirken dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bunu böyle uyarı olarak söyleyeyim. Yani bu bankada olabilir. Çoluk çocuk bir bankaya gidersiniz, bir hastaneye gidersiniz. Verdiğiniz bilgiler doğrudur, eksik girilebilir. O eksik girilmesi sizin belki daha sonra canınızı sıkabilir. Yani o yüzden verdiğiniz bilgilere, karşı tarafında yazdığı şeylere dikkat edin. Bunu TC'ye girerken bile, yani o yazdırıyorsunuz ya, orada bile yani bir harf hatası bile soyadınızı değiştiriyor da sizi mahkemeye taşıyor. Bakın ne kadar uzuyor değil mi? Böyle olayların olmaması için bu hafta sizden alınan bilgilere, verdiğiniz kargolara, Adreslere, kargo adresleri de dahil, işte PTT'ye gitmeniz, bankada verdiğiniz bilgiler, söylediğiniz telefon numarası, beklediğiniz telefonda yanlış numara vermişsinizdir iş yerine. Onlar da sizi aramış, ulaşamadık biz deyip çat kapatmışlardır. O yüzden bir rakamın, bir harfin bile sohbet ederken dahi önemini mutlaka biliyorsunuzdur. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hızlı hızlı iş yapıp hızlı hızlı bir şeyleri oldurmaya lütfen çalışmayalım. Zarar görürüz. Acele etmek iyi değildir. Sınav konusunda da aynı şekilde yapıp bitirip hop hemen çıkayım. Hayır. Dikkat edin. Yanlış bir harf hatası dahi yapmış olabilirsiniz. 15-30 Nisan için söylüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.